Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir.
Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Endeks teknik analiziyle başlayacağım. Yabancı takas oranı ilk grafiğimiz. 21 Temmuz 2020'de arkadaşlar yabancı takas oranı 49.18 ile en düşük seviyesini gördü. Ve buradan yabancılar alıma geçti. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 31 Temmuz ve takip eden 5 Ağustos günlerinde yabancı takas oranı %54,97'ye kadar yükseldi. Daha sonra takip eden 2 günde yabancı takas oranının %52,39'a doğru sert bir düşüş yaptığını gördük. Şimdi endekse geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Bist 100 endeksimiz 1215 civarındaki direnci 2-3 hafta uğraşıp kıramadıktan sonra satış geldi ve 1060 desteğinde tutunamadığını gördük. 1060 desteğinin altında 2 günlük kapanış geldi ve 1060 desteğinden oldukça uzaklaşıldı ta ki 985 seviyesine kadar, yani eski 98.500 seviyesine kadar. Şimdi grafiği bir haftalığa alalım ve şu yeşil çizginin ne olduğunu bir görelim. Bakın arkadaşlar, grafiği haftalığa aldığımız zaman 2009-2008'den beri devam eden yükseliş kanal desteğimiz bu yeşil. Ve bu yeşile kadar geldi. Yeşile değdi ve döndü. Bu yeşil aynı zamanda arkadaşlar 200 haftalık üstsel hareketli ortalama, dikkatinizi çekerim. Bakın şurada 200 haftalık üstsel hareketli ortalama bu yeşil uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin hemen üstünde. Dolayısıyla dönüş yerimiz burası. Kapanış seviyesi ile ilgili olarak bakın 1060,59'dan bir kapanış geldi. Tabii bu kapanış çok önemli. Teknik analizde gerçekten önemli. Ancak arkadaşlar mesela 30 dakikalık grafiği alalım. 30 dakikalık grafiği aldığımız zaman İki günün çok büyük bir kısmı 1060'ın altında geçtikten sonra sadece kapanırken 1060'ın hemen üzerinde kapanışı ben direncin üzerinde bir kapanış olarak henüz saymıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar teknik analizin ana kuralı trend devam etme temayülü daha güçlüdür. Burada da düşüş trendi var. Bunun devam etme temayülü daha güçlüdür. Ta ki burada biz başarısız dip, en son tepenin üzerinde bir tepe seviyesi görene kadar. Bakın burada şu anda 30 dakikalık grafikteyiz. Tepeler ve dipler sürekli daha aşağıda oluşmuş durumda. Hiç şu diplerin daha yukarıda oluştuğunu görmedik. Yani başarısız dip görmedik. Dolayısıyla arkadaşlar uzun bir süre günün büyük bir kısmında bu 1060'ın altında kaldığı için ben 1060 desteğinin altında ikinci gün olarak kabul ediyorum. Ve 1060'tan aşağıya doğru 75 puan uzaklaşılması nereden bakarsanız bakın yaklaşık %7 eder. Dolayısıyla 1060 desteği kırılmaya daha çok yakın. Peki önümüzdeki hafta ne olabilir? Önümüzdeki hafta değişik alternatiflerimiz var arkadaşlar. Mesela pazartesiden itibaren böyle 1060'ın üzerinde tutunduğunu, yukarı doğru hareketlendiğini görebiliriz ki bu durumda şurasının bir ayı tuzağı olduğunu söylememiz lazım. Aynı zamanda biraz önce paylaştığım gibi hem uzun vade yükseliş kanal desteği şu yeşil, aynı zamanda buradan geçen bir 200 haftalık üstsel hareketli ortalama var. Bu ikisinin oluşturduğu destekte tutundu ve döndü demektir ki boşaltılan pozisyonlar böyle bir durumda yerine koymak lazımdır. Tabii ki gene mutlaka 1060'ın altında bir uygun seviyede 1040'da 1.30'da sizin risk alma durumunuza göre bir stop loss belirlemek şartıyla. Peki başka ne olabilir? Mesela grafiği böyle bir saatliğe alalım ve devam edelim. Pazartesi günü açılışta şöyle bir yukarı 2 saatlik bardan sonra tekrar gevşemeye başlarız.
Ve şu dip seviyesinin üzerinde bir dip yaparız. Bu dipten sonra yukarı döneriz ve şurada bu seviyenin yukarı geçilmesi durumunda arkadaşlar artık bu düşüş trendine sona erdi diyebiliriz. Niye? Şuradaki bir başarısız dip ve düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkılması düşüş trendini teknik olarak bitirir. Tabi bu arada düşüş kanal direnci de kırılmış olacağı için. Şunu görürseniz arkadaşlar, buradan yukarıya doğru dönüş olursa dediğim gibi bu durumda 1060 artık destek haline gelmiş olur. Peki başka ne olabilir? Gene yukarıya doğru açışta 2, 3, 5 mum yukarı doğru gidebilir ve ondan sonra sert bir şekilde tekrar gevşeriz. 1060'a doğru bir daha gideriz. Gevşeriz ve buradaki arkadaşlar gördüğümüz en düşük seviye şuradaki 985.38 idi. Bu 985.38'in altına sarkılması durumunda asli trendin devam ettiği, düşüşün devam ettiği anlaşılır ki böyle bir durumda olası hedefimiz 836 ve 810 seviyeleri arasının hedef olması beklenir. Tabi buraya doğru giderken 920'de ve 880'de ara desteklerimiz, 884'te ara desteklerimiz var ama asli hedefimizin 836 ve 810 olduğunu değerlendirmek lazım. Yeni bir en düşüğün görülmesi durumunda. 836'nın nereden geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Şu son 2,5-3 yıldır devam eden yatay hareket bölgemizin desteği 836'dan geçiyor. Bir de burada şu mavi ve dipleri birleştiren bir desteğimiz var ki o da 810 seviyesinden geçiyor. Dolayısıyla burada yeni bir en düşük seviyenin görülmesi durumunda düşüşün şu bölgeye kadar devam etmesi beklenebilir arkadaşlar. Bizim için bir klasik teknik analizde klasik olarak düşüş trendinin sonlanması için önce bir başarısız dip lazım. Bakın buradaki bir düşüş trendi arkadaşlar. Ve burada şurası da bir başarısız diptir. Şurası da bir başarısız diptir. Peki düşüşte oluşan son tepe neresidir? Günlük grafiklerde. Bakın burasını almak çok riskli fakat şurayı çok güvenli alabilirsiniz. Ve buranın üzerine çıktığı anda Şu bölgede alım yapılmalıdır. Aynı şeyi bu bölgede de yaşayabiliriz. Zaten her zaman söylediğim gibi aşağıdan %10'luk %15'lik bölüm akıllı paraya, büyük yatırımcılara, üstten %10, %15'lik bölüm gene akıllı paraya, büyük yatırımcıya aittir. Biz küçük yatırımcı olarak şu arada kalan %65, %70'lik, 3'te 2'lik bölümle yetinmek durumundayız. Göstergelere bir göz atalım. Düşüş trendindeyiz. Öyleyse RSI'lara falan bakmaya gerek yok. Gene de bakalım. Bakın gördüğünüz gibi gevşiyorlar. RSI'ların hareketlerine baktığınız zaman şuradakine benzer şöyle bir yukarı doğru hareket, sonra bir tekrar sert düşüş ve aşırı satım bölgesinde bir süre kalmayı görebiliriz. Ve zaten şu dirençlerinin üzerine çıkılması da alım sinyalidir. Burada da bunu daha önceden değişik videolarda sizinle paylaşmış idim. Stokastiğe bakınca onun da aşırı satım bölgesinde olduğunu, başını yukarı doğru çevirdiğini, triggerin üzerine çıktığını görüyoruz. Şuna benzer bir hareket görebiliriz. Temkinli olmak lazım. MACD'ye bakınca da barlar sıfırın altında, bar boyları uzuyor. Son gün büyük ihtimal yataya geçmiştir. MACD Aslan ve MACD'den onaylı sat alma sinyalleri mevcut. Daha önce baktığımız TRIX'e bir göz atalım. Bist 100 günlük grafikte gördüğünüz gibi olumsuz sat konumuna geçmiş durumda. Al için henüz herhangi bir sinyal yok. DMI'ye bakalım. Gördüğünüz gibi DMI'de da ADX yukarı doğru döndü. Tekrar 25 seviyesinin üzerine çıktı. Trend var diyor. DI eksi kırmızı renkli olan yukarıda, DI artı yeşil renkli olan aşağıda olduğu için düşüş trendi sinyali. Epeydir bakmıyorduk arkadaşlar. Bir de Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'da da gördüğünüz gibi fiyat arkadaşlar şu bölgede Tenkan-sen'in ve Kijun-sen'in altına sarkmış. Hemen bir gün sonra da zaten Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarıdan aşağı doğru kesmiş. Bulutun rengini görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bulutun rengi de yeşilden kırmızıya doğru dönmek üzere. Son kapanış bulutun hemen alt tarafında kapanışla beraber bulutun içine girilmiş ve Senko Span B'nin üzerinde bir kapanış gelmiş.
Chikou Span'a baktığımız zaman Chikou Span'ın da fiyatın altında olduğu ve buluta doğru yaklaşmakta olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz Chikou Span'ın bulutun altına inmesi kendi başına bir sat sinyalidir. İkinci sat sinyalini de bulutun altına inince verir. Zaman zaman bakmıştık bu grafiğe de momentum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 farklı momentum var. 12, 21, 28 ve 40 günlük şu anda ekranda. Dördünde de 100 seviyesinin altına inildiğini görüyoruz. Peki daha önce de işte mesela şu bölgede şu anki duruma çok benzer altına inilmiş ve başlar yukarı doğru çevrilmiş. Bakalım ne yapmış fiyatlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şu kısa düşüşte düşüşün ortasındaki bir tepki yükselişi ama yüzün üzerine çıkmadığı için al sinyali oluşmamış henüz. Düşüş devam ediyor ve gördüğünüz gibi mesela şurada da çok benzer bir durum var. Burada da daha sonra epey bir şu bölgede düşüş olmuş. Peki düşüş boyunca işlem hacmi nasıldı? Hiç de az değildi arkadaşlar. Şu düşük işlem hacmi yarım gün olan arefe nedeniyle ama ondan sonraki 4 günde gördüğünüz gibi bu geçtiğimiz hafta pazartesi günü bayram nedeniyle tatildi. 4 günlük mesai vardı ve 4 gün boyunca da işlem hacmi 20 günlük hareketli ortalamasının üstünde. Son gün bir yukarı doğru hareket, en fazla hacim o gün oluşmuş. Dolayısıyla şuradaki hacim artışı buradaki trend değişikliğini onaylıyor görüntüsü var. BIST 100'de bu kadar yeter arkadaşlar. Yıldız Pazar'a bir göz atalım. Burada da gördüğünüz gibi son tepe bir önceki tepeden daha aşağıda oluşmuş ama BIST 100'den çok farklı değil. Nesi farklı değil? Bakın burada da arkadaşlar şu bölgede son 2-2,5 yıldır devam eden bir yatay hareket söz konusu. Burada da önemli ara destek seviyesi şurada gördüğünüz 1070'tir. Bu ara desteğin üzerinde bir kapanış geldi ama bu kapanışta bu yükseliş de çok normaldir. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın şuradan itibaren yaklaşık %20'nin üzerinde bir düşüş yaşandı. Bu %20'lik düşüşten sonra bu düşüşün %7, %8'lik bölümünün geri alınması gayet normaldir. Ve hareketli ortalamalara baktığımız zaman burada da hepsinin başlarını aşağı doğru eğmiş olduğunu, 9-20 günlük hareketli ortalamaların 50'yi aşağı doğru kestiğini veya kesmek üzere olduğunu görüyoruz.
Göstergeler BIST 100'e çok benziyor. Eklenecek başka bir şey yok. BIST 30'a bakalım. Burada da bakın arkadaşlar bir %21'lik bir düşüş olmuş. Geri alım seviyesi %6.6, %7 gibi bir geri alım sadece tepki düzeltme olarak değerlendirmek lazım. Bakalım grafiğimizi şöyle birazcık büyütelim. BIST 30'da uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin altına doğru bir sarkma gördük. Ama biliyorsunuz arkadaşlar BIST 30'da yatay hareket bandımız burası. Yani 1044 desteğimiz ve 1488 direncimiz arasındaki bölgede yatay hareket ediyoruz. Önümüzdeki hafta önemli olacak. Önümüzdeki hafta yükselişin devam etmesi durumunda ve özellikle BIST 100'de verdiğim 1060 kriterin üzerinde tutulması durumunda burada da yukarı doğru bir hareket görebiliriz. Ama şu ana düşüşün devam etme ihtimalinin daha güçlü olduğunu değerlendiriyorum. Göstergelere gene bakalım. Gördüğünüz gibi RSI'lar arkadaşlar bakın gevşiyorlar. Olumsuz konum düşük değerlerdeler ve buradaki daha önce de düşüşün ilk düzeltmesinden hemen önceki pozisyona çok benzer durumdalar. Stokastik Slow'da aşırı satım bölgesinde başını yukarı doğru çevirmiş. MACD'ye bakarsak MACD'de de barlar sıfırın altında, bar boyları haftanın son günü uzamasını durdurmuş, kısalmış. MACD'den ve MACD-AS'tan hala onaylı sat sinyalleri geliyor. Peki BIST 30'da DMI ne diyor? Bakın burada da arkadaşlar ADX düz beyaz çizgi, ADXR'yi kesik kesikli beyaz çizgi yukarı doğru kesmiş. Üstelik de 25 seviyesinin üstüne çıkmış. Bu trend var demek. Gördüğünüz gibi DI eksi kırmızı renkli olan yukarıda olduğu için bu düşüş trendi var demek. BIST 30'da da arkadaşlar Ichimoku'ya bir bakalım. Epeydir bakmamıştık. Gördüğünüz gibi bulut Artık yeşil rengi terk etmiş. Henüz kırmızıya dönmemiş ama dönmesi yakındır. Çünkü Senkou Span A ve B her ikisi birden aşağı doğru iniyor. Ve şu bölgede gördüğünüz gibi fiyatlar Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altına inmiş. Gene aynı gün Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarıdan aşağı doğru kesmiş. Burada Chikou Span hem fiyatın altında buluta kadar gelmiş ve fiyatlar tamamen bulutun altında. Burada daha net bir düşüş trendi söz konusu. Peki BIST tümdeki durum ne alemde? Burada arkadaşlar BIST tümde kritik destek seviyesi 1058'den geçiyor. BIST tümde 1058'deki kritik desteğe düşüş henüz yaklaşmadan haftanın son günü BIST 30 ve BIST 100'de olduğu gibi, Yıldız Pazar'da olduğu gibi bir tepki yükselişi, bir düzeltme gördük. Hemen göstergelere bakalım. Gördüğünüz gibi RSI'lar olumsuz konum, düşük değerlerde, aşırı satım bölgesine 14 günlük girmiş ve çıkmış. Stokastik Slow'a bakınca onun da aşırı satım bölgesine giriş yaptığını ve başını yukarı doğru çevirdiğini görüyoruz. MACD'ye bakınca barların sıfırın altında olduğunu görüyoruz. Haftanın son günü bar boyları uzamasını durdurmuş. Hem MACD'den hem MACD-AS'tan onaylı sat alma sinyalleri var. Ve BIST tümde DMI'ye baktığımız zaman burada da ADX'in ADXR üzerine ve 25'in üzerine çıktığını görüyoruz. Trend var diyor. DI eksi yukarıda olduğu için bu trend düşüş trendidir. Dolayısıyla arkadaşlar temkinli olunması lazım. Özellikle BIST tümde 1058 desteğinin altına sarkılması durumunda düşüşün 800'lü seviyelere kadar devam etmesi beklenebilir. BIST 100'e döviz sepeti bazlı grafikte bakınca arkadaşlar sanki hedefe varılmış gibi gözüküyor. Bakın şu bölgede son 2 yıldır, 2,5 yıldır yatay hareket ediyorduk. 2 yıldan biraz uzun bir süre. Ve gördüğünüz gibi yatay hareket bandının desteği 121 DS'den geçiyor ki karşılığı 962 endeks seviyesine denk geliyor.
985'i görerek oraya oldukça yaklaşmış durumda ki bu ikinci dalgada da şurası birinci dalga, şurası ikinci dalga daha yukarılardan dönülmüş idi. Sol üstten okuyalım. İkinci dalgada döndüğü yer 129, ta şuralardan dönmüş. Şurası 125. Dolayısıyla arkadaşlar önümüzdeki hafta burada da kritik olacak. Grafiğimizi günlüğe alalım. Evet, grafiği günlüğe aldığımız zaman görüntü, manzara çok daha net. Uluslararası piyasalarda bizi etkileyecektir. Gördüğünüz gibi burada yatay hareket bandının desteğine oldukça yakın durumdayız. Tabi bu hareketin bu kadar derinleşmesinde dolar ve eurodaki yükseliş hareketinin etkisi de büyük, döviz sepeti bazlı grafik olduğu için. Evet, gelelim sonuca. Önümüzdeki hafta BIST 100 endeksi 1060 desteğinin altında mı kalacak, üstünde mi kalacak? En önemli soru bu. Tabi altında kalırken 985'ten daha aşağıda dip yapacak mı, yapmayacak mı? Bunlar piyasanın yönünü belirleyecek kritik sorular. Niye BIST 100 BIST 100? Çünkü BIST 100 Borsa İstanbul'un en önemli endeksi. Hatta önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren uygulanmaya başlanacak olan bir uygulama daha var. Nedir o? BIST 100 endeksinde %5'lik ve %7'lik düşüşler olduğunda Borsa İstanbul hisseleri 20 dakika süreyle işleme kapatılacak. İlk %5'lik düşüşte kapanacak. Ondan sonra takip eden %7'lik düşüşte yeniden kapanacak. Bir günün içinde 3. sefer kapanış olmayacak. Ve %5, %7'lik dilimler gün içinde sadece birer defa uygulanacak. Peki bu kurala ne diyorsunuz? Bence gereksiz bir kuraldı ama koymuşlar. Bizim görevimiz uymaktır. En kötü kural bile kuralsızlıktan iyidir diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar pazartesi günü BIST 100 endeksi için 1060'ı takip edin. 1060'ın altında mıyız, üstünde miyiz? Bu çok önemli. Ayrıca da grafikleri zaten seansı izliyorsanız muhtemelen 60 dakikalık grafiklerle izliyorsunuzdur. Şuradaki dibin yani 985.38'in altına inecek mi, inmeyecek mi? Altına inmezse çünkü başarısız dip oluşumu olabilir ve yukarı doğru sinyali vermiş olabilir. O da şuradan dönüşteki en yüksek seviye, videonun başında anlattığım gibi önem kazanacaktır.
Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.